Evet arkadaşlar, şu anda e, bir kazan portakal, limon ve e, turunç kabuğundan elde etmiş olduğum distilasyon sonucu yağımız, üstte kalan yağ şişenin otuz cc şişe bu. Üstteki kısım e, yağ, biliyorsunuz yağın e, yoğunluğu sudan hafif olduğu için suyun yüzeyinde kalıyor. Alttaki de su. Tabii ben bunu enjektörle şeyin üzerinden çekerken ister istemez e, bir miktar alttaki hidrosol suyu karışıyor. Burada net olarak yağ kendini belli ediyor. Bu sefer e, bereketimiz bol oldu. Hasılatımız iyi. E, ilk iki buçuk litrelik hidrosolden aldığım yağ bu kadar. E, kazanımız kaynamaya devam ediyor. İnşallah bir otuz cc portakal yağı yapmış olacağım.